Hava burçları İkizler, Terazi ve Kova burçları için aşk ve ilişkiler enerjilerine bakıyoruz Temmuz ayında. Evet, İkizler Burcu, nimet ırmağı, kısıtlamalardan kurtulmak, daha kuvvet. Çeviklik, değnek sekizlisi, jealousy, kıskançlık ve para dokuzlusu. Evet, burada aşkınızın önündeki engellerin kalktığını ve sapasağlam durduğunuzu söyleyebilirim mevcut ilişkisi olanlar için. Ya da e, hiç ilişkim olmadı uzun zamandır dediğiniz durumlarda, işte ilişkisi olan kişileri böyle kıskandığınız, özendiğiniz durumlarda aslında e, duygusal durumunuzu o kadar sağlam tutuyorsunuz ki gerçekten bu önünüzdeki ruhsal olarak engelleriniz kalkıyor. Çünkü artık kendisine değer vermeyi bilen bir İkizler Burcu var. Karşınıza böyle ilişki fırsatları çıkabilir sevgili ikizler ve hızlı davranmanız gerekebilir. Yani e, sizden karşılık alamayıp böyle ay bundan da bir şey olmaz deyip kaçabilecek kişiler var. Ya da e, mevcutta ilişkiniz varsa e, kıskançlık sebepli böyle ani e, çalkantılar yaşanabilir. Bunlara biraz dikkat etmek gerekiyor ve gerçekten sevginizin sağlamlığına inandırmanız gerekebilir karşı tarafına ya da ilişkinizin sağlamlığı test edilebilir. Kıskançlık konusunda bu tarz sıkıntıların çıkmasına izin vermemeniz gerekiyor sevgili İkizler Burcu. Gerçekten e, kendisini bir ilişkide rahat hissetmeye hazır bir İkizler Burcu var. Çoğunlukla bütün sıkıntılarını ardında bırakmış ve temizlemiş gibi gözüküyor. Duygusal olarak bağ kurmaya açık gibi gözüküyorsunuz. Ayrıca bazıları ilişkilerinizi kıskanıyor da olabilir ya da işte özgürlüğünüzü ya da işte rahatlığınızı kıskanıyor da olabilir. Bunlara da hiç prim vermeden hayatınıza devam etmelisiniz sevgili ikizler. Evet, bazı şeyleri abartmamaya dikkat edin. Bir anda böyle çok fazla flört de olabilir. Her birine cevap vereceğim diye kendinizi de yormayın. Kendi değerini biliyor ama böyle hani e, bunu etrafınızdaki kişi sayısıyla ölçmeyin sevgili ikizler. Bunun, bu enerjinin tam tersine dönebileceği zamanlar yakında gözüküyor. Aynı anda pek çok kişiyle hepsine mavi boncuk dağıtarak devam etmeyin. Burada Yay ve Merkür, yani bu olayı biraz abartma durumuna dönüşebilir ve öndeki engeller kalkmış zaten, nimet ırmağı diyor. Yani bir değil belki beş, yani pek çok kişi gelebilir. Dolayısıyla enerjinizi etrafa dağıtmaya başlayabilirsiniz. Buna biraz dikkat edelim diyelim. Belki de e, ilişkileriniz artar. Yani sadece aşk ilişkisi değil de pek çok etrafınız, sosyalliğiniz arttığı için enerjiyi fazla dağıtmaya başlayabilirsiniz. O yüzden enerjiyi çok dağıtmadan daha kuvvet diyor. Yani böyle bir kendi stabil merkezinde kal diyor. Herkesin derdiyle dertlenme diyor. Evet, Terazi burcunun ilişkilerine bir bakalım. Kalbi şifalandırma, kendini sevmenin gücü, yeni ay, vaat, İmparatoriçe, journaling ve joker. Kendini sevmenin gücünü fark eden bir terazi var. İlişkisi olsun olmasın yeni bir döngü açılıyor önünde. Bu böyle ilişkisi yoksa mesela yeni bir ilişki olabilir. Sıfırdan yeniden başlamak olabilir. Eski bir ilişkiye yeniden başlamak olabilir. Yeni ay vaat. Bir kere zaten şu kartı görün yani arkadaşlar. Nasıl bir mutluluk dağıtan bir kart. Yani böyle gönlünü gerçekten e, ferahlatacak, böyle sevgiyle dolduracak bir teraziden bahsediyoruz. Özellikle kendini sevmenin gücünü fark etmek durumundasın sevgili terazi. Kendini başkaları gözünden izleyerek, başkalarıyla karşılaştırarak sevmeyi bırak artık.
Kendi değerini kendin ver. Ben bunu istiyorum, bunu yapıyorum, ben bu şekilde bir insanım, o yüzden güzelim. Ben farklılıklarımla güzelim. Herkes gibi olmak zorunda değilim. İmparatoriçe de zaten bunu söylüyor. Ben olduğum yerde olduğum şeklimle güzelim. Bu özgüvenin ve öz saygı, öz şefkat ve öz sevginin artmasıyla yeni bir dönemi başlatacaksın sevgili Terazi Burcu. İlişkin olsun olmasın, mevcut ilişkin varsa istediğin şekilde devam etmiyorsa bunun da çözümü yine kendi değerini anlamak. Terazi genellikle kendisini başkalarına göre tanımlar. Tanım, başkalarına göre tanımlamayı bir bırakalım öncelikle. Bir oturalım. Eksisiyle artısıyla hem kendimizi hem e, test etmek istediğimiz o ilişkimizi her neyse. Artıları şunlar, eksileri şunlar bu ilişkinin. Ya da kendimin ben şu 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 konularda iyiyim, şunlarda iyi değilim ama işte şunları şunlarımı seviyorum, bunları bunlarımı sevmiyorum gibi. Burada kendinizi ikna etmeniz gerekiyor değerli olduğunuza. E, bu ay bir e, kalp olarak, kalp alanı, kalp şifası olarak sizin için e, önemli bir aymış. Özellikle sevgi alabilme kapasitenizi arttırmak için öncelikle kendinizi yeterince sevmeniz gerekiyor. E, eğer ilişkiniz varsa ve sizi tatmin etmiyorsa da bunun tek çözümü kendinizi sevmek sevgili Terazi. Kova burcu, ruh ikizleri, ruh eşi, ebedi bağ. Bu kaçıncıya çıkıyor acaba kovaya? Çöl, vizyon arayışı, hayal kırıklığı, heart in knots, unsure about your partner ve mahkeme. Şimdi burada e, öncelikle ilişkisi olmayanlar için uzun zamandır belki de ruh ikizi veya ruh eşini arayan bir kova burcundan bahsediyoruz ama ulaşamamış, bu yüzden de bir hayal kırıklığı yaşamış. Artık aramayı bıraktım. O zaman ilişkim olsa ne olur, olmasa ne olur diyen bir grup var. Umutsuzluğu onun işte o ilişkiye ulaşmasını engelliyor diyebiliriz. E, mevcut durumda ilişkisi olanlar içinse bu ilişki nereye gidiyor? Beklediğim gibi çıkmadı. Ben onu ruh eşim zannetmiştim gibi bir durum var. E, çünkü karşınızdaki kişiden emin değilsiniz. Yani duygularınız biraz karışmış. Hatta işte karşı tarafın size verdiği sinyaller biraz karışık gözüküyor. Yani bu ne demeye çalışıyor? Beni seviyor mu, sevmiyor mu? Bizden bir şey olacak mı, olmayacak mı? Pek e, emin olamadığınız bir ilişkiniz var gibi gözüküyor. Hatta bazılarında evlilik varsa işte bu e, mahkeme ayrılmaya doğru gidebilir gibi de gözüküyor. Eğer ilişkim iyi gidiyor diyorsanız, yani bir denge var gözüküyor diyorsanız ve gerçekten yani bu e, bir uyanışa sebep olan bir e, zaman dilimi diyelim. Evet biz iyiyiz ya, iyi anlaşıyoruz. Yani evlensek mi, aynı eve mi çıksak, hayatımızı birlikte mi devam ettirsek gibi durumlarda olabilir. Her e, üç durumda da bir vizyon arayışı var arkadaşlar. Kendi ruhsal çalkantılarınız içinde kaybolmayın. Bir e, bağ, tutunacak dal, bir bağ arıyorsanız öncelikle kendinize tutunmanız gerekiyor sevgili Kova burcu. Hayal kırıklıklarınızı abartmamaya özen gösterin. Çünkü Mars burada gözüküyor. Hayal kırıklıklarıyla harekete geçen bir Kova burcu var burada. Ben bu ilişkiden istediğimi alamadım, o yüzden hemen diğerine geçeyim. Ya da işte bu benim istediğim gibi olmuyor, hemen terk edeyim. Bu aceleyi biraz bir bırakmamız gerekiyor. Hayal kırıklığının büyük oranda sebebi bu aceleci tavrınız olabilir sevgili Kova. Öncelikle bağ kurmayı öğreneceğiz. Bu bağları geliştireceğiz. Karşılıklı olarak anlayış sağlayacağız. Ondan sonra Devam edilecek herhangi bir ilişkiye, bu tüm arkadaşlıklar olabilir, aile olabilir, sevgili olabilir. Her türlü ilişkide bunu yapmak gerekiyor. Mahkeme kartı çıktığı için bunları söyledim. Vizyon arayışı çıktığı için bunu söyledim. Ama gerçekten ruh işi ve ruh eşi veya ruh ikizine hazırlık yapan bir kova burcundan bahsediyoruz. Sizin döneminiz geliyor. İlişkilerde sevgi e, alma verme durumlarında, e, hayal ettiği partneri bulma durumunda, işte evliliği kötü giden e, kovalar için özellikle sizin bu ruh ikizine hazırlık yaptığınız bir dönemden bahsediyoruz. Bunun için hayal kırıklıklarına tutunmayı bırakacak ve kendine tutunmayı seçecek bir kovaya ihtiyacımız var. O yüzden kendinizi her konuda yargılamayı bırakın. Olduğu gibi kabul etmeye geçin. Kendinizle bağ kurun sevgili kova. Evet, bir sonraki ay görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.